Evet arkadaşlar, şimdi basınç ve rüzgarlar konusuyla ilgili testimize başlayalım. Basınç arkadaşlar, e, diğer bir ismi siklon, alçak ve yüksek basınç olarak ikiye ayrılıyor. Yani bir hava kütlesinin yer çekimiyle birlikte aşağı uyguladığı kuvvete biz basınç diyoruz. Alçak ve yüksek basınç var. Genel itibariyle aklınıza bulunsun. Sıcak olan yer alçak basınç, soğuk olan yer yüksek basınç arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Sıcak olan yer alçak basınç, soğuk olan yer yüksek basınç. Yer çekimi arttıkça basınç artar. Aklınıza bulunsun. Yer çekimi arttıkça basınç artar. Bir de arkadaşlar sıcaklık arttıkça basınç azalır. Sıcaklık arttıkça ne yapıyor? Hava genişliyor, genişliyor, genişliyor. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Sıcaklığın e, artmasıyla birlikte basıncın azalmasına neden oluyor. Şimdi şöyle bir soru sormuş. Demiş ki atmosfer basıncını artıran ve azaltan faktörler hangisine doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi e, hava e, sıcaklığının düşmesi. Sıcaklık arttıkça basınç azalır da hava sıcaklığının düşmesi basıncı ne yapar? Artırır. Devam edelim. İki numaralı yere bakalım. Yükseltinin artması. Arkadaşlar yükseltinin artması e, basıncı ne yapar? Azaltır. Şöyle düşünelim. Şuradan bir elimizle uyguladığımızı düşünün. Şurada mı basınç, X yerinde mi basınç daha fazladır? Y'de mi? Arkadaşlar X'te daha fazladır. Çünkü daha çok basınç uygular. O zaman yükseltinin artması basıncı azaltır. Havanın arkadaşlar ısınması. Havanın ısınması arkadaşlar basıncı ne yapar? Hava ısındıkça basınç azalır. Alçalıcı hava hareketi basıncı artırır arkadaşlar. O zaman bir dört basıncı artırır. iki üç basıncı azaltır arkadaşlar. Alçalıcı hava hareketi dediğimiz olay yüksek basınçtır. Alçalıcı hava hareketi yüksek basınçtır. Bu da ne yapar? Basıncı artırmış olur. Birin doğru cevabı Denizli diyoruz. Evet. iki numaralı yere gelelim. Demiş ki yukarıdaki yukarıdaki e, haritada işaretli yerlerin hangisinde basınç yıl boyunca düşüktür? Yani yıl boyunca alçak basınçtır diyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Kutuplar dünyanın şeklinden dolayı termik alçak basınç diyoruz. Şurada da olduğu gibi bakın.
Termik alçak basınç. Ee, ekvator yıl boyunca sıcak olduğu için termik alçak basınç. Kutuplar ise yıl boyunca soğuk olduğu için termik yüksek basınç. Şu şekilde bakın kutuplar doksan düşünün. Burada termik yüksek basınç. Hangisinde yıl boyunca diyor arkadaşlar e, basınç düşüktür diyor. Yani alçak basınçtır diyor yıl boyunca. Ekvatoral bölgede yıl boyunca alçak basınç olmuş oluyor. Yani üç numaralı yer, ekvatorun bulunduğu yer alçak basınç diyoruz. Üçüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım üçüncü soru ne diyor? Yandaki şekilde numaralandırılmış basınç merkezlerinin hangilerinin oluşumunda dinamik etmenler etkilidir diyor. Arkadaşlar dinamik basınç bakın otuz ve altmış enlemleri dinamiktir. Hatta otuz dinamik yüksek basınç, altmış da dinamik alçak basınçtır. Bir de sıfır yani ekvator ve doksan vardır kutuplar. Bu da arkadaşlar kutuplar termik yüksek basınç, ekvator ise termik alçak basınçtır. Bana ne demiş? Hangisi dinamik etmenler etkilidir diyor. Şimdi e, baktığımız zaman arkadaşlar ilk etapta dinamik diyor ya, ekvatora bakalım. Ekvatorda ne var? üç. Bu termik. O zaman dinamik değil. üç olanları eliyorum arkadaşlar. üç olanları eledim. Bir de bir numaralı yer. Şurası. Bu da termik yüksek basınç. bir olan da eledim. Yani iki. iki hangisine denk geliyor? otuza. otuz dinamik yüksek basınç. dört de şurası. dört numaralı yerde altmış, altmış dinamik alçak basınç olmuş oluyor. Yani doğru cevap Denizli diyoruz. üçün doğru cevabı Denizli arkadaşlar. Evet. Şimdi dörde bakalım. Demiş ki ilk etapta şu şeklin ne olduğunu bilelim arkadaşlar. Şöyle bir anlatayım ben.
Bakın sola doğru şöyle ters S şeklinde olmuş. Oklar da dışarı. Ters S şeklindeyse ve oklar da dışarıysa güney yarımküre yüksek basınç olmuş oluyor burası. Diyor ki bu basınç alanının özelliği ve bulunduğu yer hangisine doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi oklar yukarı olduğu için yüksek basınç. Şu olabilir mi? Yüksek basınç demiş olabilir. Şu olabilir mi? Yüksek basınç demiş olabilir. Alçak basınç demiş. Bu olur mu Ceyhan? Olamaz. Denizli alçak basınç demiş olur mu? Olamaz. Peki E şıkkı olabilir mi? Yüksek basınç olabilir arkadaşlar. Dedik ki bu e, güney yarımküre yüksek basınçtı. Ekvator olur mu? Ekvator olsaydı zaten termik alçak basınç olurdu. Ekvator arkadaşlar olamaz. Yüksek basınç güney yarımküre. Evet doğru mu? Evet doğru. E şıkkına bakalım. Yüksek basınç kuzey yarımküre diyor. Kuzey yarımküre olması için şöyle olması lazımdı. Şöyle S şeklinde olsaydı kuzey yarımküre yüksek basınç derdik arkadaşlar. Dördün doğru cevabı Bursa diyoruz. Evet. Beşin sorusuna geldik. Diyor ki yeryüzünde genel hava dolaşımının yukarıdaki şekilde gösterildiği, e, gösterildiği gibi gerçekleşmesinde rüzgar kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola sapardı. Bunun sebebi neydi? Günlük hareket ya da diğer ismi nedir? Eksen hareketi arkadaşlar. Şimdi e, işte bakın kuzey yarımkürede sağa, işte güney yarımkürede sola doğru sapmasının sebebi nedir bu rüzgarın? Günlük hareket ya da eksen hareketi. Şimdi bunun e, diyor ki verilerden hangileri daha fazla etkili olmuştur diyor. Dünyanın ekseni etrafında hareket olur mu? Olur arkadaşlar. Günlük hareket eksen hareketi olur. O zaman D şıkkı gider, E şıkkı gider, C şıkkı gider arkadaşlar. Kara ve deniz dağılışı. Ben dedim ki hangi soruyu sorsam cevap kara ve deniz dağılışıydı. Kuzey yarımküre, güney yarımküre karşılaştırması yapsaydım. Deseydim ki kuzey yarımkürede sıcaklık farkı güney yarımküreye göre daha fazladır deseydim cevap kara ve deniz dağılışı olurdu. Ama bununla alakası yok arkadaşlar. Şöyle geçelim. Evet, sıcaklığın ekvatorda yüksek, kutuplarda az olmasının sebebi, yine bunun sebebi de dünyanın şekli olabilir mi? Olabilir. Dünyanın şeklinden dolayı ekvator hep sıcak. Termik alçak basınç. Kutuplar hep soğuk. Termik yüksek basınç. O zaman doğru cevap arkadaşlar Dünyanın güneş e, çevresindeki hareketi, yıllık hareket bunun üzerinde, yani eksen eğikliği bunun üzerinde etkili değil. Doğru cevap Bursa diyoruz arkadaşlar. beşin doğru cevabı Bursa. Evet. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Altıncı soruya geçelim. Altıncı soruya bakalım. Diyor ki aşağıdaki dünya Temmuz ayı ortalama basınç dağılışı verilmiştir diyor. Arkadaşlar Türkiye'yi etkileyen dört tane basınç vardı. Burada İzlanda vardı. Sonra Basra vardı. Sibirya vardı. Bir de arkadaşlar ne vardı? Asor. Diyor ki haritada gösterilen basınç alanlarıyla ilgili olarak diyor. Hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Hangisi söylenemez? Bakalım ne demiş? Şuradan kalemi alayım bir. Yüksek basınç etkisinde kalan yerler güney yarımkürede daha geniştir diyor. Şimdi Temmuz ayı dediği için Temmuz ayında güney yarımküre ne yaşıyor? Kış yaşıyor. Kuzey yarımküre yaz yaşıyor. Bundan dolayı sıcak olan yer alçak basınç, soğuk olan yer yüksek basınç dedik ya, burası yüksek basınç, burası genelde alçak basınç alanı. Diyor ki yüksek basınç etkisinde kalan yerler güney yarımkürede geniştir diyor. Bakalım. Evet, yüksek basınç şuna göre baktığımız zaman bakın şurada var ama burada yok. Doğru. Hangisi söylenemez diyor. A şıkkını söylüyoruz arkadaşlar. Kuzey yarımkürede basınç dağılımı güney yarımküredeki basınç dağılımından daha düzensizdir. Bakın dedik ki kuzey yarımkürede karalar fazla olduğu için basınç daha düzensizdir. Güney yarımküreye bakın daha sakin. Daha sakin. Burada ise arkadaşlar değil mi daha böyle bir düzensiz bir hareket var. Sebebi kuzey yarımkürede karalar fazla. Evet, C şıkkına bakalım.
Diyor ki Asya'nın iç kesiminde, şuralarda yani, Asya'nın iç kesiminde alçak basıncın oluşmasında yaz mevsiminin yaşanması. Özellikle de Asya'nın iç kesimlerinde. Yani şu alanlarda arkadaşlar alçak basıncın olma sebebi Temmuz olması. Yani burada yaz yaşanması değil mi? altmış kuzey enlemi boyunca basınç değerleri aynıdır diyor. Şimdi altmış kuzey enlemi boyunca diyor. Şöyle bakalım. Şu alan arkadaşlar, şurası bizim ekvator. Şu alan altmış basınç alanı arkadaşlar. Diyor ki altmış kuzey enlemi boyunca basınç değerler aynıdır. Bakalım aynı mı? Bak burası ne yapıyor? Yüksek basınç. Şurası alçak basınç. Demek ki basınçlar değişebiliyor. Aynı mı? Değil arkadaşlar. Yani aynı enlemde diyor basınç aynı mıdır diyor. Aynı enlemde basınç aynı değil. Ekvator civarında alçak basıncın oluşmasında güneş ışınlarının geliş açısında büyük arkadaşlar güneş açısının diyor geliş açısının büyük etkisi vardır diyor. Var mı? Evet. Çünkü dünyanın şeklinden dolayı ekvator sıcak, termik alçak, basınç dünyanın şekli. Dünyanın şeklinden dolayı kutuplar soğuk, termik yüksek, basınç diyoruz arkadaşlar. Altının doğru cevabı Denizli diyoruz. Evet. Yedinci soruya gelelim. Demiş ki, şöyle yapalım. Evet. Yedinci soruda da aşağıdaki rüzgarlardan hangisi kara ve denizlerin yıl içerisinde farklı ısınıp soğuması? Bak ne diyor? Kara ve denizlerin yıl içinde diyor arkadaşlar. Yıl içerisinde farklı derecede ısınıp soğuması sonucunda oluşur diyor. Günlük hareket sonucu oluşan, günlük basınca bağlı olarak oluşan rüzgar meltemlerden. Yıllık e, harekete bağlı olarak oluşan basınca da biz musonlar diyoruz bakın. Yıl kelimesini kullanmış. Bu da musonlar. Meltemler günlük hareket sonucu oluşur. Alize, batı ve kutup rüzgarları arkadaşlar dünyanın günlük hareketine bağlı olarak oluşur. Hatta bu rüzgarlara biz sürekli rüzgarlar diyoruz. Bu sürekli rüzgarlar ne zaman durur? Dünya durduğu zaman arkadaşlar. Evet, yedinin doğru cevabı Adana diyoruz arkadaşlar.
sekiz. sekize bakalım arkadaşlar. sekizde şöyle bir e, ben kısa bir bilgi vereyim. Sıcak yerel rüzgarlar var. Yerel rüzgarlar. Bunlar arkadaşlar Hamsin, hatta şöyle yapayım biraz. Hamsin, Sirocco, Samyeli, Fön ya da Föhn diye de yazılır. Bunlar sıcak yerel rüzgarlarımız arkadaşlar. Sıcak yerel rüzgarlar. Bizatihi böyle isim olarak geliyor. Bir de arkadaşlar soğuk yerel rüzgarlar var. Soğuk yerel rüzgarlar. Soğuk yerel rüzgarlar. Bunlar da arkadaşlar Bora, Kirivet ve Mistral. Şöyle aklımızda kalsın arkadaşlar. Sıcak yerel rüzgarlar. Fön arkadaşlar sıcaktır biliyorsunuz. Fön makinesi sıcaktır. Biz arkadaşlar diyoruz ki fön sıcak olduğu için şöyle aklımızda kalsın. Sıcak dedik ya. Hassas fön. Hassas fön. Biliyorsunuz bu fön makinesi düştüğü zaman rezistansı kırılabilir. Hassas fön diyoruz. Soğuk yerel rüzgarlarda şöyle arkadaşlar B K M'yi belki duymuşsunuzdur. B K M. Değil mi? Çok güzel hareketler bunlar diyoruz. B K M'nin soğuk esprilerinden aklımıza gelsin. Bora, Kirivets ve Mistral arkadaşlar. Şimdi demiş ki hangileri etkili olduğu yerlerde sıcaklığı düşürür demiş arkadaşlar. Sıcaklığı düşürür. Yani bana şunlardan sormuş arkadaşlar. Bora. Bora sıcaklığı düşürür. Mistral sıcaklığı düşürür. Fakat Sirocco sıcaklığı ne yapar? Artırır. Hamsin sıcaklığı artırır. Sıcaklığı azaltanı sormuş. Sıcaklığı azaltanı sorduğuna göre Evet arkadaşlar, sıcaklığı azalttığına göre o zaman doğru cevap ne oluyor? üç ve dört oluyor arkadaşlar. üç ve dört. Şöyle şıkkı düzeltelim. üç ve dört diyoruz arkadaşlar. Evet, üç ve dört. Edirne. Şimdi gençler gelelim dokuzuncu sorumuza. Demiş ki yukarıdaki verilenlerden hangisi rüzgarın hızını daha çok artırır? Rüzgarın hızını daha da artıracak durumlar arkadaşlar. Bakalım. Basınç farkı. Arkadaşlar basınç farkı arttıkça rüzgarın hızı da artar. Basınç farkı arttıkça rüzgarın hızı da artar. O zaman bir kesinlikle olacak. Devam edelim. Yer şekilleri sade. Şimdi şuradan rüzgar estiğini düşün. Şuraya çarpacak ve hızı azalacak değil mi? Ama düz olduğunu düşün şuradan. Düz daha hızlı gidecek. O zaman yer şekillerinin sade olması da sıcaklığı ne yapar arkadaşlar? Ee, özür dilerim. Rüzgarın hızını artırır. O zaman iki. bir iki. Dünyanın ekseni etrafındaki dönüşü. Arkadaşlar son hızla gidiyorsun. Ben sana bir anda sağa dön desem ne yaparsın? Hızın azalır. Bu hızı azaltır. Yani rüzgar kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola sapar ve rüzgarın hızını ne yapar? Azaltmış olur. O zaman üç gider. Basınç merkezlerin birbirine uzak olması. Basınç merkezi ne kadar yakın olursa, yani rüzgarın merkezi sana ne kadar yakın olursa rüzgar o kadar hızlı eser. Uzak olursa yavaş eser. dokuzun doğru cevabı Adana diyoruz. on. Diyor ki yukarıda numaralar numaralandırılan diyor meltem rüzgarlarının hangileri gece eser diyor. Şimdi ben şu yan tarafa arkadaşlar bir meltemlerimizi kısaca anlatayım ben. Şuraya dağımızı çizelim arkadaşlar. İki tane dağımızı. Şurası da denizimiz olsun. Evet. Şurası gündüz.
Şurası gece. Arkadaşlar gündüz dağ başı sıcaktır. Alçak basınç. Aşağısı soğuktur. Yüksek basınç. Geceleyin dağ başı soğuktur. Yüksek basınç. Aşağısı sıcaktır. Alçak basınç. Rüzgar hep yüksek basınçtan alçak basınca doğru gider arkadaşlar. Rüzgar hep yüksek basınçtan alçak basınca doğru gider. Rüzgar hep nereden nereye gidermiş? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru gider arkadaşlar. Şimdi şuraya gelelim bakın. Denizden nereye doğru gidiyor? Denizden nereye doğru? Karaya doğru. O zaman bu deniz meltemi. Deniz meltemi. Vadiden nereye doğru gidiyor? Dağa doğru. Vadi meltemi. Bu olay ne zaman gerçekleşiyor? Gündüz gerçekleşiyor. Gündüz meltemi olmuş oluyor. Şimdi şuraya gelelim. Karadan nereye doğru gidiyor? Denize doğru. O zaman kara meltemi. Dağdan nereye doğru gidiyor? Vadiye, dağ meltemi. Bu olay ne zaman gerçekleşiyor? Gece, gece meltemi. Evet, şimdi meltem çeşitlerimizi görmüş olduk. Bakalım şuradaki hangisi diyor meltem rüzgarların hangisi gece eser diyor. Şunu diyor arkadaşlar. Gece eser. O zaman e, doğru cevabı nasıl buluyoruz? Gece esen, bakın demek ki dağdan aşağı doğru esecek. İki numaralı yer. Var mı? Var. Başka hangisi var? Aşağı doğru arkadaşlar, yani karadan denize doğru, bakın buna yine karadan denize doğru iki ve dört numaralı yer. Şuna bakalım. Bu ne yapıyor? Denizden karaya doğru ya da vadiden karaya doğru vadi meltemi olur mu? Olmaz. Bu da denizden karaya doğru esiyor arkadaşlar. Bakın gündüz denizden karaya doğru eser. Bu da olmaz. O zaman doğru cevap Edirne diyoruz. Evet, son sorumuz ve zaten vaktimiz de arkadaşlar bundan sonra bitmek üzere. Demiş ki on birinci soruya bakıyoruz.
Yukarıdaki verilen özelliklerden hangisi alize, hangileri batı rüzgarlarına aittir diyor arkadaşlar. Alize, alize rüzgarlarının diğer ismi ticaret rüzgarıydı arkadaşlar. Ticaret rüzgarıydı. Bakalım e, bu özellikler hangisine aitmiş arkadaşlar. Orta kuşakta kıtaların batı kıyılarına, kıtaların batı kıyılarına yağış bırakan rüzgar batı rüzgarlarıdır. O zaman bir batı rüzgarları. O zaman A şıkkını elerim ben. B şıkkını elerim. Bir batı rüzgarları diyor. Şu batı rüzgarlarına ait bir özellik. Tropikal kuşakta yani ekvatoral kuşakta kıtaların doğu kıyılarına, kıtaların doğu kıyılarına yağış bırakan rüzgar alize. O zaman iki alize olacak arkadaşlar. iki alize olduğu için E şıkkında elerim. Bakalım doğru cevap hangisi? Her iki yarım kürede otuz enlemlerinden ekvatora doğru eser arkadaşlar. otuz enlemlerinden ekvatora doğru esen batı rüzgarları. O zaman arkadaşlar ee, pardon alizeler, özür dilerim. üç arkadaşlar değil mi? Bakalım her iki yarım kürede ekvatordan, evet bu arkadaşlar Alize'ye ait altmış enlemlerinden kutup rüzgarıyla karşılaşarak cephe yağışlarına neden olan batı rüzgarları arkadaşlar. Batı rüzgarları, o zaman doğru cevap arkadaşlar Ceyhan. Doğru cevap Ceyhan'ı çıkarmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar biz basınç ve rüzgarlar konusunu gördük. Ee, şunu söyleyeyim. Genel itibariyle basınçlar alçak ve yüksek basınç olarak ikiye ayrılır arkadaşlar. Alçak ve yüksek basınç olarak ikiye ayrılıyor. Bir de termik ve dinamik basınç olarak ayrılıyor arkadaşlar. Termik basıncın oluşma sebebi dünyanın şeklidir arkadaşlar. Termik basıncın oluşma sebebi e, neymiş arkadaşlar? Dünyanın şekli arkadaşlar. Bir de dinamik basınç var. Dinamik basıncın oluşma sebebi de günlük hareket, yani eksen hareketi diyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar kardeşim.